Alnilam'ın yeni bölümünden herkese merhaba dostlar. Yine bomba gibi bölümle sizlerleyiz. Hadi bakalım başlasın. Evet, havamız hızlı bir şekilde G10 olmuştu. Onu inşallah P yapacağız şu an. Bakıyoruz. Şöyle sıralamamız bayağı bir düşsün. Hadi oğlum. Hata dedi. Hemen bir ruh taşı daha çekelim. Devam edelim okumaya. Eksiye de çok düşmek istemiyorum arkadaşlar. Eksideyken bu 5500 11.000 etkiliyor. Yani eksideyken iki katı etki ediyor. O yüzden öyle yapmak istemiyorum. Hata dedi, agresife düştük. Bir kere daha okuyabileceğiz mi? Hadi bir kere daha okuyalım. Ama yine zen yetmeyecek şu an geçerse. En kötü alırız. Hadi bakalım geçsin artık, yeter. P'yi görelim. Göremedik, agresif yazdı. Tüh. Yine sonradan bulduğumuz bir boss arkadaşlar. Biraz geciktik ama yine Free Kekre loncasının burada gücünü görüyorsunuz. Yine bizim ekipten bayağı bir kişi var. Biz de 6. olmuşuz. Hemen ödülümüzü teslim alalım. Ödülümüzü aldık yine, marka falan filan biliyorsunuz geliyor. Kaplan parası, hep marka diyorum bu şeye. Gizemli sandıktan baş çıkıyor zaten. Bu önemli. Hop. Yine bu çıktı arkadaşlar. Bu 2 oldu ya. <laughs> Bu çok kötü ya. Şu aptal şey o kadar kötü ki. Aptal oğlu aptal. Evet, biraz çarın altyapısına yatırım yapma vakti geldi dostlarım. Burada gördüğünüz gibi şehir tamamen parlıyor. Bir sürü görev var. 50 tane minimal görev yapma zorunluluğumuz var bu serverda bizim. O yüzden bu 50 tane görev için bu şehrin bütün şimdi parlaklıklarını söndürüyorum. Herkese gidip selam veriyorum. Bununla birlikte map'i tertemiz edeceğiz. Arkadaşlar gurul muydu? Evet. Bunu da şey yaptık. Map'i tertemiz ettik lan, Yonah çıktı. Tertemiz ettim beyler. İkinci köyde tertemiz edince bir 20 görev falan biter. Bayağı bir görev yaptığımı düşünüyorum birinci köyde. İkinci köyde şöyle bir pırıl pırıl edelim. İkinci köyü temizledim bütün görevleri. Bire bakın geri. Allah'ım sen kolaylık ver. Evet dostlarım. Yakın zamanda tabii misli denememiz şarttı ve lazımdı. En müsait elmastı dostlarım. Elmas bizim için Jotun'da hatta Zodiac'ta, Razador'da hepsinde çok kıymetli olacağı için biraz da uygun geldi elmas. Elmasa öncelik verdim. İnşallah misli görürüz. Keyfimiz yerine gelir. Şöyle vurdum. Dostlar misli gördük. Çok güzel. Zararın az olduğunu düşünüyorum. Büyü savunması olsun. İlk mislimiz hazır olsun. İnşallah keyiflenelim. Hadi bakalım ilk mislimiz diyelim. 6'da 6 diyelim. Büyü savunması da yeter. Dur 6'da 6 demeyin. Büyü beceri kasana karşı koyma. Oo, ne kadar bol bol efsunu var. Maşallah. Maşallah. Bol bol efsun gelmiş. Dostlarım efsun şansımız güzel döndü ve gerçekten çok güzel bir spali yaptık efsundan. Gördüğünüz gibi hala güzel üstümüzde bir M var. Bir adet bileziği takasladık. Biz kendi bileziğimizi verdik. Üste 70 M gibi bir para aldık. Ve bu bileziği aldık. İnşallah bu bileziği şimdi adam edeceğiz. Hadi bakalım şöyle bir tekli efsunumu vurayım önce. Arkadaşlar tekli efsunumuzdan bir cacık gelmedi. SP çalma şansı 10. Bu 10 geliyor muymuş ya? Bunu ilk defa gördüm. SP çalma %10 gelmiş. Neyse önemli değil. Vurduk. Vurduk. Hiç de bir şeye benzemiyor. Çok da kötü oldu evet. Arkadaşlar hadi bakalım. Bu bitmeden gelecek hissim var. Vurdum dostlarım. Hiçbir şey gelmedi yine. Bomboş dediğimiz şekilde geldi.
Vurdum. Allah vurduk. Bu da bir şey değil. Sonuncuya geçtik. Sonuncu. Hadi oğlum yap şovunu. Tık. Tık bile kullandık. Ne kadar kötü geldi. Bir dörtlü daha hakkı var. Bir dörtlü daha hakkı var. Bir dörtlü daha çektim dostlarım. Hızlı bir şekilde bir dörtlü daha çektik. İnşallah bu dörtlü de yakalarız. Güzel. Şimşekli şeytanlı bir efsun. Onlar çok iyi gidiyor. Şöyle birinciyi vurdum. Birinciden arkadaşlar 10 şimşek 4 şeytan geldi, yetmez. Yani delicisi de var. Yeter mi bir çete sorayım. Çok da atmayalım. Dostlar zaten şimdi bu ürün başta 10 şimşekti. 10 şimşek 5 deliciydi. <laughs> Şimdi burada kalırsak ayıp olur. Atalım madem büyük denizde boğulalım boğulacaksak. Vurduk bir tane daha. 10 rüzgar 5 delici geldi. Bakın arkadaşlar bağlı efsun'a laf ediyorsunuz ya, bakın hep yarım oran veriyor. Yani bağlı efsunla bir alakası yok. 6 tane 7 tane düz efsun attık. Hepsi yarım yamalak oranların. Yine kötü geldi. Son 2 lütfen gelsin. Vurduk arkadaşlar yine 10 delici 20 ork. Yani 10 delici absorbe falan şu an hiçbir işe yaramaz. Yani delici kim ne yapsın? Ork var, rüzgar olsa belki de ama sonuncuyu atalım lütfen, para eden bir şey gelsin. Gelmedi abi. Gelmedi. Büyük bir zarar oldu. Bir dörtlü daha herhalde deneyeceğim ama bu sefer son. Bu son olsun, bu son. 4 tane daha son aldık. Bölgeyi de değiştirdim. Soğan'a geldik. Hadi bakalım soğanda son dörtlü şansını veriyoruz. Hadi oğlum artık gelsin. Çok para gitti. 15 büyü, 15 büyü yetmez. Hiçbir şey yaramaz. Hadi oğlum uğraştırma lütfen. Bir şimşek görelim artık. Şimşek 6 bakın bağlı. Bağlı dersiniz buna. Bağlı geldi gel dersiniz. Alın bağlı gibi. Neyse bağlıyı kapatalım. Vurduk. 10 şeytan 5 delici arkadaşlar sonuncu. Çok zarar ettik eğer gelmezse. Vurdum. Evet. 6 şimşek SP falan. Gelmedi. Dostlar bir 250 açım daha balık alacağız. Balık bütün efsunlar arttırmalar bitti. Küreler hepsi bitti. Bir balık alacağız o yüzden. Dostlar bayağı bir uğraştan sonra havayı da sonunda hallettik. Hileliğe düştük ama buna değer kesinlikle. Havamızı şöyle basalım bir. Öf. Yakıştı yakıştı. Kuşakta round kaç oldu bilmiyorum arkadaşlar. Yine balıkları açtık. Bu arada arttırmalar, efsunları M karşılığı atıyorum. Oradan hani geri parayı yapıyoruz. İnşallah bu sefer olacak dedi kardeşimiz. Ben de inşallah öyle umuyorum. Bir 10 bir 5 var elimizde. Bakalım şuradan girelim dostlar. Birinci 5'imiz geldi. Güzel. İkinci 5'imiz de geldi. Çok iyi abi. TEOVAHDAN'a bir tehdit var kardeşimiz. Teo'yu tehdit ediyor. 10 gelmedi. Tehdit yaramadı galiba. Bu gelmezse deneyemiyoruz. Bu geldi. Hakim mi yapalım, kral mı yapalım? Hadi hakim yapalım. Vurduk. Oldu çok şükür. Yukarıda yazsın lan. Kekre 20'ymiş yaptı diye. Şöyle hızlıca giyelim. Giyebildik mi? Giyemedik. Şöyle hızlıca giyelim. Giydik. Parlama mı var? Parlama var. Parlama var. Parlama var.
19 demiş arkadaşlar, çok güzel oldu. Biraz gece çok bağırdım mı acaba? Gayet iyi oldu. Tevahtanım ya. Tehdit işe yaramış. Kardeşim tehdit etti, onu açtık vereyim. Gece gece bir tane EFSO 12 sekaladım dostlar. 60 M'e. İlgimi çekti yani, antikaları 25-30 M'ken EFSO'yu 60 M'e bulmak hoşuma gitti. Dedim bir tur denemeyeyim miyim Ali dedim. Denerim Ali'cim dedim kendi kendime. Şöyle attım, Missi'yi gördük. Hay hay, Missi'yi gördük. Burada bir blok istiyoruz. Elmas gibi dümdüz gelmesin. Bunda efsun olsun istirham ediyorum. Elmas'ta biliyorsunuz hiç efsun yoktu. Hadi oğlum güzelim. Olmaz arkadaşlar. Blok falan yok. Tam uzaklaşıyordum simyacıdan. Sonra bir baktım simya pencereyi bir açtım arkadaşlar. Bir mavilik var. Maviliklere baktığımda baktım ki Efso'su da var burada. Bir baştan bir sondan şöyle vururum dedim. Efso olur. Sonra dostlar iki Efso şöyle alırım dedim. Vururum. Olan olur. <laughs> Olmadı, missiye gidemedik. Zehri aldık arkadaşlar. Evet. Bunun için kendimi çok tutuyordum ama herhalde yapacak bir şey yok. Yakalım. Yakmadık lan. Yakmadık. Bunun 6, 5'te 5'ini satarız. Hadi oğlum. Yok, 5'te 5 değil. Ama geçmesi büyük kar. Bunu vuracağız ilerleyen zamanlarda. Öyle kolay pes etmem dostlar. Öyle kolay pes etmeyiz. Hadi bakalım. En güzel günlerim gitti dedi lan. Dedemiz. Dede bir efkar yaptı. Dede. Senin gitti de simyacım. Bizim gitmesin be. Puh. Göt. Evet, geldik. Şimdi 19 emiş kuşağı ürettik arkadaşlar. 19 emiş kuşağı üretince bir anda dedim ki buna Anka yakışır dedim. Şöyle bir hazırlığımızı yaptık. İnşallah Anka'ya gireceğiz dostlarım. Güzel hızlı bir 8 olsa 9 deneyeceğiz. Yani o planları düşünürüz şimdi. Şimdilik bir düşünmeden bir başlayalım. Bir tane parşömenim var. Yanarsa şeyle atacağım parşömene. Pardon, artı 5'i de demirciyle atacağım. Parşömenimiz yandı. Demirci herhalde yanmaz diye umuyorum. Demirciyle geçti dostlarım. Artı 6'sını deniyoruz. İlk artı 6'sı geçti. Artı 7'sini deniyoruz. İlk artı 7'si geçti. Artı 8'ini deniyoruz. İlk artı 8'i dostlar yandı. Bir an dedim böyle bir rüya senaryo mu olacak? Artı 7'ye tekrardan geriye doğru bir düşüş sergiledi. Artı 4'e düştü dostlar. Demirciler hızlı bir şekilde azalıyor gördüğünüz gibi. Orada bir 8 olsa biraz düşünürdük herhalde ama bakacağız. 7 tekrardan geliyor mu? Tekrardan 7 geldi. 8 geliyor mu tekrardan? Enerjimiz var. 8 olmadı. Demircilerimiz hızlı bir şekilde azalıyor. 7 tekrardan yine olmadı. 2-8 denedik şu ana kadar. Oo evet. Biraz işler zorlaştı arkadaşlar. Demircilerimizin hızlı bir şekilde bittiğini gördük. Artı 4'e düştü. Şu an mümkün değil. Çok güzel girdi dostlar. Demirciler en azından bitirelim arkadaşlar. Enerji yettiği kadar. Belki bu sefer olur. Artı 5. Bakıyoruz artı 6.
Geldi. Artı 7'ye yine enerjimiz var. Hadi oğlum 8 bari ol. Artı 7 geldi. Son demircimiz. 3. 8 denememiz. Şöyle bir hadi oğlum güzel yerdeyiz lan. Şu yüzümüz niye gözükmüyor? Biz bura şanslı yerde bizim. Hadi oğlum 8. En azından 8 bir şeye değer. Hadi lütfen. Ah kötü beyler. 3-8'de ya. Anka bizim zaten belalı itemimiz, hatırlarsınız. 25k ip yemişti. Herhalde yine niyeti o. Mekan değişikliğine gittim arkadaşlar. Şalalamıza geldik. Şalalamızı özledik. Tıhı da özledik. Şalala artı tıhın gücüyle inşallah 8 yaparız diye umuyorum. Hadi bakalım. Çok fazla demirci gitti. Biraz şanssız oldu. Anka yaylarla hep pek aram yok herhalde. Ama zor da olsa inşallah halledeceğiz. Şalalamızdayız. Yerimizdeyiz. Mekanımızdayız. Şöyle tıh deyip ananın diyelim. Yine yandı arkadaşlar. 7'ye atalım hızlıca. 7 olacak mı? 7 de olmadı. Yapmayacağız arkadaşlar. Yapmayacağız. Dostlar 130-140 para vardı ve bir sürü demirci vardı balıklardan çıkardığımız. Anka hepsini yedi bitirdi dostlarım. Bizim keyfimizi alt üst etti. 12 tane de okey almıştım ben, hazırlamıştım bugün sabah. Ucuzdan gördükçe topluyorum. Bakalım 12 taneyi açacağız. Umarım bir manu görürüz bari envanterde. Manumuz olur, manudan morali toparlarız diye umuyorum. Şöyle sayfa 2'ye bakıyoruz arkadaşlar. Bir adet kor destansı, bir adet metal var. Manu yok. Sayfa 1'e bakıyoruz. Yine manu da yok arkadaşlar. Manu da yok, şey de yok. Bakalım korlardan inşallah belki döneriz. 13 tane açtık. Yine manu gelmedi. Değerlilerden Ender Grene, Antika Yakut, Yontulmuş Safir. Destansı'yı açıyoruz. Efsanevi Grene. Evet, Simya'dan döndük. Simya çok iyi çıktı arkadaşlar. Bir Antika Yakut, bir efsanevi Grene aldık. Simya çok iyi çıktığı için herhalde döndük. Ama tabi Manu gelmedi yine. Dostlar moral hala tam toparlanmadı. Şimdi simyacıya geldim riskli bir iş için. Bura toparlar. Eğer şuradan şöyle bir olay olursa biraz zoru istiyorum ama bura morali toparlar. Zaten <laughs> İlk aşamada gitti beyler. İlk aşamada dur bakayım. Şuradan gelelim. Şuradan gelelim. Bakalım buradan gelirse toparlar, yok. Yok beyler, yok. <laughs> Şimşekli kostümlerimizi sattık. Rüzgarlara geçme vakti geldi dostlar. Şimşekleri yine ayarlayacağız tabii Zodyak durumu için ama bir günü kalmıştı kostümlerin. Ben de dedim oradan bir para çıkarmak kârdır. Burada inşallah şimdi bu kostümleri önce 2 efsun yapacağız. Hızlıca PM'leri kapamayı unutmuşum. Çok PM geliyor dostlarım bu arada. Bak biraz da bunu söyleyeyim. Bazen YouTube'dan da kızıyorsunuz bana. Ali PM'e cevap vermedin falan diye. Gördüğünüz gibi bazen çok PM geliyor dostlarım. O yüzden cevap veremiyoruz. 15 ateş 10 büyü satılabilir. 10 büyü 10 kılıç.
15 yelpaze, 10 şimşek. 10 şimşek herhalde satılmaz. Hop. 10 çan. Bir bakalım arkadaşlar, bunu rüzgarlısıyla takas edebilecek miyiz? Bir de bu geldi. Fena değil bu arada. Şanslı geldi. Evet, bunu sanırım rüzgarlısıyla takas edeceğim dostlarım. Bunu da bakalım, buna da getirmeye çalışalım bir rüzgar efsunu. İnşallah çan geldi. Çan geldi yine. Bıçak geldi. Buna biz uğraşırız dostlarım. İnşallah yakalayabiliriz. Rüzgarlı yapınca gelirim ben bunları. Bir boss daha öldürdük dostlar. Bu bosslardan gerçekten ekmek yeniyor yani, onu da anladım. Bir boss'un daha sonuna geldik. Burada da bayağı güzel bir kalabalık var. Bakalım kaçıncı olmuşuz? 340k vurmuşuz. Çok hızlı kesiliyor artık dostlarım. Burada 8.yiz. Güzel bir sıralama. Kötü bir sıralama değil. Yine burada free kekreler, loncamızdan isimler var. 8.lik çok da iyi değil bu arada. İnsanlar demek ki hasarı bayağı arttırmışlar. Ödülümüzü teslim alalım. Verdi herhalde bize ödülü. Bakalım bu sefer sırlar sandığından işe yarar bir şey gelecek mi? Dostlar. Oo, meleği geldi. Meleği geldi. Açar mıyım satar mıyım emin değilim. Güzel bir teklife satabilirim arkadaşlar. İyilerden biri geldi. Kraliçe melek süper geldi, süper geldi. Açma kararı aldık. İnşallah güzel bir M artı güzel bir yan loot çıkar arkadaşlar. Hadi bakalım, vurduk. 10 M çıktı dostlarım. Çok kötü çıktı. Yalı çapkını 4 çıktı. Yalı çapkını 4. Full pençe çıktı. Kask çıktı mı? Kask da çıkmadı. Çok kötü çıktı dostlarım. Çok kötü çıktı. Keşke 60 M'e satsaydık. Bayağı berbat çıktı yani. Simyacıya geldik. Baki kankamla, dostumla bir simya gireceğiz arkadaşlar. Biri benim, biri onun. İnşallah misli görmek istiyoruz. İnşallah. Hadi bakalım, vurduk. Oo, büyük zarar oldu. <laughs> İkimiz de yarı yarıya zarar ettik. Dostlarım sonunda manumuzu çıkardık. Hayırlı uğurlu olsun. Manimiz çıktı. Gayet de çarımıza lazım bir olan bir üründü. 30 günlük mani, biz bunu bitiremeyiz artık. Bu bizle birlikte Marmara'ya gelir. Dostlar geldik, bir namertlik metni kıracağız. Şu an üstümde 70 rüzgar var. İlk kutsama kağıdımızı aldık vallahi, farma gelmemiz yaradı. Hasarımız da böyle dostlarım. Şu an kahramanlık madalyamız yok. Elementlerle geldim buraya. Bakalım elimizden geldiği kadar. Tunç basılımış. Elimizden geldiği kadar farm yapacağız. Bir saat farmın sonunda herhalde dönerim ben. İlk metnimizi çok da seri kırdığımızı söyleyemem arkadaşlar. İşte burada hasılat olarak arkadaşlar hani ne çıkıyor? Sarı ejderha ya 7 çıkıyor. Bunları şu an kuşağa emdiriyor insanlar. Hani bir 3-4 emlik bir hasılatı diyebiliriz. Tecrübe yüzükleri tabi gider. İlk eldivenimizi aldık bu arada. İlk defa hani eldiven düşürdük çarımıza. BK'mız civit kutumuş. Tecrübeleri de satmaya tabi çalışacağız. Bu diğer bu arkadaşlar yan ürünlerinden işte artı 6 65 silahı falandan da yine güzel para geliyor ama envanteri çok hızlı dolduruyor bu zımbırtılar. Dostlarım 35 dakikalık falan bir farm oldu. Tecrübelerini tabi biraz para sayacağız. Her metinde kutsama atıyor. Herhalde bir 6-7 de kutsama aldık. Bakalım buranın mama hasılatının getirisi ne kadar, teci ne kadar. Yarım saat 40 dakika için güzel bir getirisi var. 4 tam zaten direkt Eme getirisi oldu arkadaşlar. Kutsama kağıdı var 7 tane. Yine tecrübeler var. Tecrübe yüzüklerimiz var. Bu sarı ejderha yaylar da şu an anka falan denedikleri için kuşağı da atabilirler. Bunları da deneyeceğim satmayı. Bir de hız taşı artı 3 geldi. Bu da 3.5 emmiş. Bir de ruh vuruşu geldi. BK yanında çok şanslı değildik. Unutkanlıkta da şanslı değildik. Yani ortalama yarım saati mamadan iyidir. Sürgündeki mamadan iyidir arkadaşlar. Dostlar hani at görevini yapmıştık. Belki hatırlayanlar vardır. At görevini yaptığımızda bize ilk %10'a kesin girdim diye düşünüyorum demiştim. Mutluluk ve Manu da bekliyorum demiştim. Şu an 250 kuponumuz geldi arkadaşlar. Fakat Manu ve mutluluk yok. İşte postaya mı gelecek, nesne deposuna mı gelecek, nereye gelecek bilmiyorum ama ilk %10'a girmişiz ama galiba ilk 3'e girememişiz. Şaşırdım açıkçası. Çok hızlı yapmıştım aslında. Ya da ödüller gelecek bilmiyorum. Hala bekliyoruz. Dostlar ilk 3'e giremediğime gerçekten şoke oldum vallahi. Yani bekliyordum. Çark var. Çarktan biraz bir mutluluk deneyelim olursa diye yani. 350 kaplan parasına mücevher kutusu alabiliyoruz dostlarım. Belki onu alırız. Belki bu gelir ha. Çok kötü ansızın durdu. Arttırma fena değil. Arttırma verirsen sevinirim. Şu ikisi de güzeldi. Yine kötü geldi. Küçük kutsama. Biraz çevirelim dostlar. Artık bize şey lazım. Mutluluk lazım. Yani 30 günlük. Açıkçası girdim. Yani girerim diye düşünmüştüm. İlk 3 bile olamamışız. Yani 250 kaplan geldi. İlk 10'a girmişiz %10'a. O zaten belli gibiydi. Ama yani ilk 3'e girememişiz. Ben şunu biraz çevireyim. Bir tane daha son bir çevirelim. Buradan herhalde mutluluk lazım. Bilmiyorum. Takı lazım arkadaşlar. Takısız olmaz çar. Takısı olmaz. Fortune öpecek bizi ama burada mı öptü? Burada öptü. Kutsama verdi. Marmara'da çok işime yarardı. Fortune'un öptüğü yere bak. Güçlü eklememiş. Ananın güçlü eklemesi al güzel oldu. Çıkmıyor arkadaşlar. Modum çok düştü ya. Moralim çok bozuldu. Heh böyle. Adam olacaksın. Aldık arkadaşlar Fortune'a. Fortune bana dayanamaz zaten. 7 günlük mutluluğumuz o. O şeyden alamadık. Birinci olamamışız ama canımız sağ olsun. Buradan çarktan hemen ince ayar çektim. Yüzümüzde o. Dostlar uyku tutmadı. Saat şu an 4'e geliyor. Hatta 4. Anka'ya biliyorsunuz bugün bizi mahvetti. Ben çarımın şansına güvenemedim. 7 yaptım ve Baki kardeşimin yanına geldim. Baki de sağ olsun metal sonrasında da demirci gibi Ali'cim özel bir kombinim var dedi. O bende dedi. Rahat ol dedi. Arkana yaslan dedi. Baki Kardon da sağ olsun arkadaşlar. Demircimiz burada. Yani bu ne demek? Zaten burada bir önden bir spoiler yedik. Demircimiz burada çok şükür. Ankara'yımız da burada. Artı 8. Bunu arkadaşlar 5 efsunlamayacağız. 2 delicili 2 büyü hızlı haliyle bu şekilde hani birazcık daha kekre ama yine bizi çok güçlendirecek bir ürün olarak kullanacağız dostlar. Baki Kardom'a da buradan selam olsun.
Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim dostlarım. Bazen seslerde değişiklik oluyor. 10 saat 11 saat yayın yapıyoruz. Gece saatleri olduğunda komşu rahatsız olmasın diye gece biraz sessiz oluyorum arkadaşlar. Sesimi biraz azaltıyorum. Onu mazur görürseniz çok sevinirim. Kusura bakmayın yani. Videoyu beğenirseniz bir de kanala abone olursanız çok çok sevinirim dostlar. Kanalımız çok güzel gidiyor sayenizde. Bu abone olmayan hala bir sürü insan var. Onlar bir olsa da keyiflensek çok iyi olur. Kendinize dikkat edin. Selametle kalın dostlar.